Zil herifler sizi. Çok sevdiğinizi, saydığınızı söylediğiniz Atatürk'ün hitabesini bile kopya çekmeden okuyamıyorsunuz. Atatürk'ün memleketi emanet ettiği şu gençliğe bakın. Gençlik değil, adeta it sürüsü, it sürüsü. Hayrola Zühtü Bey? Mahmut Hoca, görün bakın Atatürk bu vatanı kimlere emanet etmiş? Ne oldu efendim? Daha ne olsun? Atatürk'ün gençliğe hitabesini bu kartona satır satır yazıp kürsüme çakmışlar. Bakıp bakıp okuyorlar. Şimdi sizin yanınızda ezbere okusunlar da görelim bakalım. Evet. Ey Türk gençliği! kartonda ne yazıyor düşmüştü işte? Hocam, babam sınıfı da olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesi ezbere biliriz.